2019'un son günlerinde insanlığın kulağına daha önce duymadığı bir şey fısıldandı. Korona. Bu bir virüstü ve şimdiye dek insanda görülmemişti. İnsanlarda görülmeyen, hayvanlarda bulunan bu virüs, Çinlilerin vahşi hayatla iç içe yaşamının ötesinde vahşi hayatı yeme eğilimleri sonucunda insana bulaştı. Çinliler zoru başardılar. Yeme alışkanlıkları sonucu dünyaya nur topu gibi bir felaket hediye ettiler. Kimilerine göre bir yarasadan, kimilerine göre ise bir yılandan atlayan bu virüs, ilk kez Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. Bu virüs insana tıpkı bir grip gibi bulaşıyor. Fakat sadece bulaşma şekli griple benzerlik gösteriyor. İlerleyen evrelerde virüsün akciğere inmesi sonucu kişi nefes darlığı ile karşılaşıyor ve kısa süre içerisinde solunum yetmezliğinden ölüyor. Ölüm esnasında bilinç de kapanmadığı için insan, öldüğünü bilerek ve boğularak acılar içinde gözlerini hayata yumuyor. Wuhan kentinde on binlerce insan bu virüsün yayılması sonucunda kısa bir süre içerisinde hasta oldu. Hastalananlar arasından da binlercesi hayatını kaybetti. Çin hükümeti derhal kırmızı alarm verip şehri ve hastalık bulaşmış olma ihtimali olan herkesi karantinaya aldı. Pek çok şehirde sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Ülkenin doktorları seferber edildi. Böyle ölümcül bir hastalığın Çin'i yok etmesinin önüne geçilmeliydi. Dünyanın geri kalanı ise yan bir gündem olarak Çin'de yaşananları takip etti. Kimsenin aklına daha kötü şeyler olabileceği gelmedi. Bilim adamları tedavisi de dahil olmak üzere yeni çıkan bu virüs hakkında pek fazla bir şey bilmiyor. Virüs hakkında bilinen en önemli şey ise virüsün çok hızlı yayıldığı. Teknolojinin hiç olmadığı kadar ileride olduğu, içinde bulunduğumuz 21. yüzyılda ulaşım ve iletişim imkanları çok gelişti. Globalleşen dünyada sınırların eskisi kadar geçerliliği kalmadı. Bu sayede pek çok insan dünyanın istediği noktasında çalışabiliyor, eğitim alabiliyor ya da istediği yeri turistik amaçla gezebiliyor. İnsanlığın lehine olan bu imkanlar koronavirüsü ile bir anda insanoğlunun aleyhine dönüverdi. Hastalığı kapmış olan Çinlilerin dünyanın farklı yerlerine uçmaları ya da Çin'de olup da hastalığı kapan farklı toplumlardan insanlar bu virüsü çok kısa bir sürede dünyanın dört bir tarafına taşıyıverdi.
Virüs göz açıp kapayıncaya kadar tüm dünyaya yayıldı. Çin, virüsün merkezi olma özelliğini üzerinden atarak Avrupa'ya devretti. Özellikle işi çok ciddiye almayan İtalya ana merkez haline geldi. Fransa, İspanya ve yine işi tabiri caizse sallamayan İran, İtalya'yı virüsün taşıyıcılığında takip ettiler. Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan ufak bir salgın bir anda tüm kıtaları ve dünyayı kaplayıverip pandemiye dönüştü. Vaka sayısı ve ölüm her ülkede artarak devam etti ve bir anda dünyamız bugünkü halini aldı. Bugüne baktığımızda ülkeler birbiri ardına virüsten korunma amaçlı tedbirler açıklıyor. Karantina kararları alıyor, sokağa çıkışları yasaklıyor. Şu an herkes endişe içerisinde evlerine kapandı ve sokaklar boşaldı. Dünya bir kıyamet sonrası filmini andırmaya başladı. Evlerinde oturan insanların kafasında aynı soru var. Acaba şimdi ne olacak? Şimdiye kadar ne olduysa yine o olacak. İnsanoğlu yaratılışından beri buna benzer, hatta bundan daha ağır pandemilerle uğraştı ve hepsinden de bir şekilde kurtulmayı başardı. Bizler bu küresel salgınları atlatıp insanlık serüvenine devam edebilen şanslı nesilleriz. Bakalım daha önce atlattığımız belli başlı salgınlar nelermiş? Antoninus vebası, milattan sonra 165-180 yılları arasında yaşandığı tahmin edilen, Yakın Doğu'daki seferlerden Roma İmparatorluğu'na dönen askerler tarafından getirilmiş salgın bir hastalıktır. Akademisyenler bunun çiçek hastalığı ya da kızamık olduğundan şüphelenmiştir. Ancak gerçek sebebi belirsizliğini korumaktadır. Salgın Roma İmparatoru Lucius Verus'un hayatını kaybetmesine sebep olmuştur. Romalı bir tarihçi olan Dio Cassius'a göre salgın Roma'da günde 2000 kişinin ölmesine sebep olmuştur. Bu sayı salgından etkilenenlerin çeyreği kadardı. Yani ölüm oranı %25'ti. Salgın Galya bölgesinden Ren'e kadar yayılmıştır. Hastalıktan dolayı ölen kişi sayısının 5 milyon civarında olduğu tahmin edilmektedir. Hastalık bazı bölgelerde nüfusun üçte biri kadarını öldürdü ve Roma ordusunu harap etti. Eutropius, imparatorluğun nüfusunun ölümlerden çok fazla etkilendiğini söylemektedir. Justinianus veba salgını, Doğu Roma İmparatorluğu'nu ama özellikle başkenti Konstantinopolis'i, Sasani İmparatorluğu'nu ve Akdeniz etrafında bulunan liman şehirlerini etkilemiştir. Tarihteki en büyük veba salgınlarından biridir. İlk salgında yaklaşık 25 milyon, sonra gelen 200 yıl boyunca tekrarlarında 50 milyon kişi ölmüştür. Bu vebanın aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun çöküşünün sebeplerinden biri olduğu söylenir.
Japon çiçek hastalığı salgını milattan sonra 735-737 yılları arasında yaşandı. Çiçek hastalığı salgını nedeniyle ölen insan sayısı o dönemki Japonya nüfusunun 1/3'iydi. Olayın büyüklüğü kaybedilen nüfus oranından rahatlıkla anlaşılabilmektedir. Kara veba ya da diğer adıyla kara ölüm, 1347-1351 yılları arasında Avrupa'da büyük yıkıma yol açan veba salgınıdır. Asya'nın güneybatısında başlayarak 1340'lı yılların sonlarında Avrupa'ya ulaşmıştır. Yine Çin'de ortaya çıkan veba, 1347'de Kırım'da bir Ceneviz ticaret merkezini kuşatan Moğol ordusunun vebalı cesetleri mancınıkla kentin içine atmasıyla Avrupa'ya taşındı. En azından öyle olduğu iddia ediliyor. Vebadan ölen soylular arasında Aragon Kralı 4. Pedro'nun karısı Kraliçe Leonor ve Kastilya Kralı 11. Alfonso'nun oğluyla evlenmeye giderken Bordeaux'da ölen İngiltere Kralı 3. Edward'ın kızı Juan da vardı. Kara ölüm şimdiye dek Avrupa ve dünya tarihinin karşılaştığı en ölümcül şeydi. Veba Avrupa'nın %50'sinden fazlasını yeryüzünden silmiştir. Bu salgın Avrupa'nın sosyal temellerini değiştirmiştir. Roma Katolik Kilisesi içinde büyük bir darbe olan Kara Ölüm, Museviler, Müslümanlar, yabancılar, dilenciler başta olmak üzere azınlıklara zulmedilmesine yol açmıştır. Günlük yaşamın belirsizliği insanları o günü yaşamaya itmiş ve bu da Giovanni Boccaccio'nun 1353'te yazdığı Decameron'una yansımıştır. Kara ölüm, insanlığın aldığı yaralar arasında en unutulmayacak cinsten olanlarındandır. Benzer salgın hastalıkların Avrupa'ya her yeni nesille geri döndüğü düşünülür. Vebanın etkileri 1700 yıllara kadar devam etmiştir. Bunların arasında 1629-1631 yıllarında gerçekleşen İtalya salgını, Büyük Londra salgını, Büyük Viyana salgını, Büyük Marsilya salgını ve son olarak da 1771 Moskova salgını bulunur. 15. yüzyılda Avrupalılar yeni dünyayı keşfetti. Amerika kıtasındaki yerliler ile temas eden Avrupalı kaşifler beraberlerinde getirdikleri virüs ve bakterileri buradaki insanlara bulaştırdılar. Su çiçeği hali hazırda Avrupa'nın 1/3'ünü öldürmüştü. Ancak bağışıklık sistemleri Avrupalılar gibi gelişmemiş olan ve ilaçları da yetersiz kalan Amerikan yerlilerinin hiçbir şansı yoktu. Milyonlarca insan öldü ve o dönem yerli nüfusun %90'ı yok oldu. Düşünün, kıtanın neredeyse tamamı yok oluyor. Tabii durum böyle olunca da Amerika kıtasının Avrupalılarca kolonileştirilmesi son derece kolaylaştı. Kısacası Avrupalıların kendilerinden ziyade getirdikleri hastalıklar kıtayı ele geçirip oradaki medeniyetleri yok etti.
Veba ise tekrar tekrar hortlayan bir zebani gibiydi. Tedavisi bulunana kadar insanlık tarihinin baş belalarından olmaya devam etti. Büyük veba salgınından yaklaşık 200 yıl sonra yeniden görülen hastalık, 17. yüzyılda görülmüş, yetmemiş 18. yüzyılda tekrar ortaya çıkmıştır. 17. yüzyılda yaşanan veba salgını sırasında 3 milyon insan, 18. yüzyılda yaşanan veba salgını sırasında ise 600 bin insan hayatını kaybetti. Kolera da insanlığı etkisi altına alan önemli salgınlardan. Yaklaşık 100 yıl süren kolera salgını sırasında 1 milyon insan hayatını kaybetti. Kolera salgını kesintisiz olarak devam eden en uzun salgınlar arasında. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki en büyük kolera salgını 1912-1913 Balkan Savaşları sırasında yaşanmıştır. Ordu personeli ve muhacirler arasında ciddi zayiata sebep olmuştur. Hatta savaşın kaybedilme sebeplerinden birini dahi teşkil etmektedir. 18. yüzyılın ardından veba salgını 1855 yılında yeniden baş gösterdi. Adeta insanlığa musallat olan veba, 19. yüzyılın ortasında Çin'de yeniden görüldü ve neredeyse yine bütün kıtalara yayıldı. Salgının ilk yılında 12 milyon insanın hayatını kaybetmesinin ardından yavaşlama görüldü. Dünya Sağlık Örgütü, son veba salgınının 1960'lara kadar sürdüğünü kabul ediyor. İspanyol gribi 1918-1920 yılları arasında H1N1 virüsünün ölümcül bir alt türünün yol açtığı grip salgınıdır. İspanyol gribi 18 ay içinde 50 ile 100 milyon arası insanın, ki bu dönemde yaşayan nüfusun aşağı yukarı %15'ini oluşturur, ölümüne sebep olarak insanlık tarihinde bilinen en büyük salgınlardan olmuştur. İspanyol gribinin bir özelliği, zayıf, yaşlı ve çocuklardan çok sağlıklı genç erişkinleri etkilemiş olmasıdır. Birinci Dünya Savaşı'nın son aylarında tüm dünyayı etkisi altına almış, hatta kimi tarihçilere göre 4 yıl süren savaşın sona ermesinde önemli bir etken olmuştur. Bu salgında Birinci Dünya Savaşı'nda verilen kayıpların tamamından daha fazla insan ölmüştür. İnsanları etkisi altına alan salgınlardan bir diğeri de HIV-AIDS salgını oldu. İlk defa 1981 yılında görülen HIV virüsü hala insanları hasta etmeye devam ediyor. İnsanlık tarihinin büyük salgınlarından olan HIV'de büyük bir yavaşlama olmakla beraber, salgın bugüne kadar 25 ile 35 milyon arasında insanın hayatını kaybetmesine neden olduğu ve olmakta. Hala tam olarak çaresi bulunamayan hastalık, insana ölümlerin en acılılarından birini yaşatması ile bilinmektedir.
Son 20 yılın insanlara en fazla zarar veren salgını ise 200 bin insanın hayatını kaybetmesine neden olan domuz gribi oldu. Domuz gribi ile beraber 2000'li yılların başından günümüze kadar SARS, MERS ve Ebola'da görülen geniş çaplı salgınlar arasında yer alıyor. Eski yüzyıllarda yaşayan insanlarla bizim aramızdaki en büyük fark teknoloji, bilim ve bilinç. Yukarıda saydığımız büyük salgınlarda insanlar neyin ne olduğunu bilmiyorlardı. Yetersiz sağlık hizmetleri ve bilinçsizlik yüzünden kitleler halinde ölüyorlardı. Günümüzdeki salgınlarda saydığımız farktan dolayı insanlık daha az tehlikededir. En nihayetinde insanlık karşılaştığı bu tarz zorlukları bir şekilde atlatmakta. Ama her bir zorlukta ya bir şeylerini feda etmekte ya da hayatında köklü değişiklikler yapmaktadır. Bakalım şimdiki engel bizlere neleri feda ettirecek ya da yaşamımızda neleri değiştirecek? Yetkililerin belirttiği önlemleri almayı unutmayın ve sağlığınıza dikkat edin. İyi günler.